Hepimize geçmiş olsun. Çok büyük bir tehlikeyi atlattık. Çok rüzgarlı bir günde burada başlayan, arkamızda başlayan, kuru otlarda başlayan yangın kısa bir sürede Bursa itfaiye e, ekipleri tarafından söndürüldü. Yangının bir havai fişek patlatılmasından çıktığı düşünülüyor. Kutlamalar havai fişeksiz de olabilir. Pikniklerimiz ateşsiz olabilir. Ben biraz evvel dolanırken yanan alanı birçok boş şişeler gördüm orada. Bu boş şişeler bugünlerdeki bu kırk derecelik hava sıcaklıklarını güneşin altında bu kuru otları onlar da tutuşturabilir. Her an bir yangın tehlikesi altındayız. Onun için hepimiz daha dikkatli olmalıyız. Arkadaşlarımız büyük bir fedakarlık örneği gösteriyorlar burada. Hemen geldiler, hemen müdahale ettiler. Tüm devletin birimleri, bütün kurumlar buraya geldiler. Ormandan geldiler, jandarma geldi, emniyet geldi. Mudanya Belediye'mizin kurtarma ekipleri geldi, sulama ekipleri geldi. Vatandaş kendi yangın tüplerini getirdiler, kendi tankerlerini getirdiler. El birliğiyle söndürdük ama aslına bakarsanız el birliğiyle korumamız gerekir. E, hepimize geçmiş olsun. Çok ucuz atlattık. Çok dikkatli olmak zorundayız.